Aşağıda bir kırtasiyede satılan iki ürünün kodu verilmiştir. Bu ürünlerin satış fiyatı TL cinsinden o ürünün ürün kodunun doğal sayı bölenlerinin sayısına eşittir. Bu ürünlerden ikişer tane alan bir müşteri kasiyere 50 TL veriyor. Buna göre kasiyer müşteriye para üstü olarak kaç TL verir? Doğal sayı bölenlerin sayısına eşitmiş satış fiyatları. O yüzden 36'nın bölenlerini bulacağız. 1,36, 2,18. Hep aynı sayılar çıkıyor zaten, benzer sayılar. 3,12, 4,9 ve 6,6. 6'yı bir tanesini alıyoruz, bir tanesini almayacağız. Burada 9 tane olacak. Yani burası 9 TL. 45 için bakalım. 1,45 2'ye bölünmez. Bölünebilme kurallarını da iyi bilmemiz gerekiyor. 3,15, 5,9, başka da yok. Burada da 6 tane var sayı. Burada da 6 TL. İkisinden de birer tane alırsa 15 lira. 2 ile çarparsak yani buna 18 TL verecek. Çarpı 2 yapıyoruz. İkişer tane alıyordu. Bundan da 2 tane alacaktı. Buradan da 12 TL olacak. 18 12 topladık. Toplam 30 TL oldu. 50 TL kasiyere verdi. Fiyat 30 lira tuttu. O zaman para üstü olarak da 20 lira almış olacak. Yani buradan Bursa'yı buluyoruz. Aşağıda 12 eş kareden oluşan dikdörtgen şeklindeki bir karton parçası gösterilmiştir. Leyla 32 sayısının doğal sayı bölenlerinin yazılı olduğu kareleri mavi renge boyuyor. Buna göre Leyla'nın mavi renge boyadığı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bölen aynı zamanda çarpan, bölen aynı şeydi. O yüzden 32'yi bölecek sayıları direkt boyayabiliriz. Boyayalım hemen. 7'ye bölünmez, 32 8'e bölünür, 1'e bölünür, 9'a bölünmez, 18'e bölünmez, 4'e bölünür, 32 3'e bölünmez, 5'e, 11'e bölünmez, 2'ye bölünür. Başka da yok. İstiyorsak 1.32, 2.16, 4.8 şeklinde de gene yazabiliriz. Burada olanlar 1, 8, 4 ve 2. Eş karelerden oluşmuştu bunlar. O yüzden bunun tamamı 12 santim olduğu için 3'e böleceğim. Her biri 4, 4, 4. Şimdi bir tanesinin alanı 4 çarpı 4'ten karenin alanını bu şekilde buluyorduk. 16'dır. Peki kaç tane kare boyalı? 1, 2, 3 ve 4. 16 ile daha sonra ne yapacağız? Toplam alanı istiyor çünkü bizden. 16 ile 4'ü çarparsak cevap buradan 64 gelecek. Aşağıda uzunluğu santimetre cinsinden 3 basamaklı olan bir kurdele gösterilmiştir. Bu kurdele rakamların toplamı kadar eş parça ayrıldığında bir parçanın uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayının karesine eşit oluyor. Buna göre 4 çarpı kare artı 1 işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada sayı denememiz gerekiyor veya bölünebilme kurallarını düşünebiliriz. Gördüğümüz bölünebilme kuralları hangileriydi? 2'ye bölünebilme, 3'e bölünebilme, 5'e, 6'ya, 9 ve 10'a. Şimdi eş parçaya bölünecekmiş bu. 1 artı 4 artı kare yapmamız gerekiyor. Bu zaten 5 oldu. 0 verdiğim zaman 5'e bölünmez. 104 5'e bölünmez. 5 dışında hangi kuralları biliyoruz? 6 ile bölünebilmeyi biliyoruz. 6 için rakamları toplamına bakmamız gerekiyor. Bir de 9 görmüştük. 9'u bir deneyelim. Buraya 4 dersek, yani kareye 4 dersek bu sayı 144 oldu. Rakamları topladığımız zaman 9, 144'ü biz 9'a bölersek ne gelecek? 16. Yani bir sayının karesi, yani 4'ün karesi oldu. O zaman bu kare dediğimiz yer 4 olacakmış. 4 çarpı 4 16. 4 ile 4'ü çarptık. 16. Daha sonra da 1'i ekledik. 16 artı 1'den cevap buradan 17 oluyor. Aşağıda verilen kurdelenin sağ ve sol tarafında 608 cm ve 206 cm'lik parçalar kesiliyor. Geriye kalan parçanın uzunluğu santimetre cinsinden 6 ile tam bölünebilen iki basamaklı 9 kare sayısına eşittir. Buna göre kurdelenin kesilmeden önceki boyunun uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi burası 64, burası 36, toplarsak 100 yaptı. Şimdi burayı da 6 ile bölünebilen 90'lı bir sayı. Çünkü nereden anladık 90'lı bir sayı olduğunu? Çünkü onlar basamağı 9. 9'un yerine yanına en az kaç yazacağız? 6'ya bölünebilmesi için hem 2 hem 3'e bölünmesi lazımdı. En az 0 koyduğumuz zaman 6'ya bölünüyor. O zaman buraya da 90 yazdık. Topladığımız zaman 64, 36, 100, 90 daha cevap 190 olacak. Aşağıda bir yüzün alanı santimetre kare cinsinden içinde yazılı olan karton parçası gösterilmiştir. Bu karton parçasının kısa kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir asal sayıya eşittir. Buna göre bu karton parçasının çevre uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi asal çarpanına eşitmiş. O zaman 60'ı bölen asal sayıları düşünebiliriz veya şöyle yapabiliriz. 1.60, 2.30. Bunlar biraz uzun olur. 3.20, 5.12, 6.10. Asal olanlara bakacaktık sadece. Kısa kenarı 3, 2, bir de 5 olan. Şimdi çevre uzunluğunda şunu yapabilirsiniz. Kısa kenarla uzun kenarı topladığımız zaman 23. Burası pardon 32 olacak. Diğer taraf 23, diğer taraf ise 17. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarptığımız zaman çevre verecek. Yani 32 ile 2'yi çarparsak 64, 23 ile 2'yi çarparsak 46, 17 ile 2'yi çarparsak 34 oluyor ama 38 olmuyor. O yüzden cevap Ceyhan olacak.
Aşağıda bir sınıfta numaralandırılmış tek kişilik sıralar gösterilmiştir. Sınıf boş iken sınıfa gelen 7 kız öğrencinin her biri asal numaralı birer sıraya oturuyor. Daha sonra sınıfa gelen 4 erkek öğrencinin her biri 36 sayısının doğal sayı bölenlerin olduğu birer sıraya oturuyor. Buna göre son durumda bir kız öğrenci ile bir erkek öğrencinin oturduğu sıra numaralarının toplamı kaç olamaz demiş. Bu soru hatalı bir soru ama nasıl hatalı olduğunu gösterelim. Asal sayılara oturacak kızlar. Kızlar nereye oturacak? Hemen yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Kızlar asal sayılara oturabiliyor. Erkeklere bakıyoruz. Oturabileceği, kızların oturabileceği yerler. Erkeklere bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6, daha sonra 9, 12, 18. Erkeklerin oturabileceği yerler bunlar. Oturduğu sıra numaralı toplamı kaç olamaz demiş. Bakalım 1 5 1 6 olabilir. 5 artı 6 11 olur. 18 için bakıyoruz. 17 1 olur. Başka sayılar da olabilir. 23 için bakıyoruz. 18 5 olur. 27 için bakıyoruz. Hangisi olabilir buradan 27? Pardon 28. 19 9 28 olur. Bu da olmaz. Ama cevap Denizli demiş. Video çözümünde de toplama hatası yaptığını görüyoruz. Burada da bir hata yapmışlar. 19'u 9 toplayıp 27 mi? Ne demiş? Orada bir hata var. Soru hatalı, yani hiçbir cevabı doğru olmuyor. Yukarıda bir markette bulunan çuvallardaki pirinç ve bulgurun tamamı birbirine karıştırılmadan eşit kütleli paketlere konulacaktır. Elde edilen paketlerden pirincin bir paketi 15 TL'ye, bulgurun bir paketi 10 TL'ye satılmıştır. Buna göre pirinç ve bulgurun tamamından elde edilen toplam gelir TL cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ne yapıyor bunları? Birbirine karıştırılmadan eşit kütleli paketlere koyuyor. 45 ve 30'un ortak bölenlerini bulacağız. 1.45, 3.15, daha sonra 5.9 bu kadar. Diğerine bakıyoruz. 1.30, 2.15, 3.10 ve 5.6. Ortak olan bölenlerine bakalım. 1 ortak. Hepsinde bir ortak olacak zaten. 3 ortak, 5 ortak ve 15 ortak. Şimdi 1 kiloluk pirinçlere bakalım. Pirinçleri birer kiloluk paketlere koyarsak. Buradan 45 paket çıkar. Şimdi 1 kilo için bakıyoruz. Bu birazcık uzun olacak. Birçoğunu kafadan yapsak daha güzel olurdu. 45 paket pirinç gelecek. 45 ile 15'i çarpacağız. Sonra bulgur 1 kiloluk 30 paket çıkacak. 30 paket ve paketi 10 TL idi. Daha sonra 30'da da 10'u çarpacağız ve bunları toplayacağız. Burada böyle bir şey yok ama 300, 450 zaten aşıyor. Bu olmuyor. 3 kiloluk paketlere bakarsak 45'in içinde 3 kilo 15 paket olacak. 15 ile 15'i çarpacağız. Çünkü neden? Pirincin bir paketi 15 TL idi. Burası 225 yapacak. Daha sonra 30'un içerisinde kaç tane 3 kilo var? 10 tane. 10 ile 10'u çarpacağız. Her bir paket 10 TL idi. 100 de buradan 325 yaptı. 5'e bakalım. 5 kiloluk paketlere bakalım. 5 kiloluk paket alırsak 45'in içerisinde 5 kilo 9 paket. 9 ile 15'i çarpacağız. Kaç gelecek buradan? 90 45 daha 135 TL. Artı 30'un içerisinde 5 kilo 6 tane olacak. 6 çarpı 10'dan 60 TL. 195 de oluyor. En son 15 kiloluk paketleri aldığımız zaman 45'in içerisinde 15, 3 paket çıkacak. 3 ile 15'i çarpacağız. Her bir paketi 15 TL idi. Daha sonra 30'un içerisinde 15 kiloluk paket yaparsak 2 paket çıkacak. 2 çarpı 10'dan da 20. 20, 45 topladığımız zaman 65 olur ama 125 bulunmaz. O yüzden cevap buradan Bursa geliyor. Biraz denemeli, uzun bir soru ama işlemleri kafadan yaparsak soru çok daha kısa bir halde çözülebiliyor. Aşağıda marangoz İbrahim Bey elinde bulunan iki çıtanın uzunluğu verilmiştir. Bu çıtalar hiç artmayacak şekilde en büyük uzunlukta kısa kenarlarına paralel biçimde kesilerek eş parçalara ayrılacaktır. Her kesim işlemi saniye cinsinden en büyük asal rakam kadar sürmektedir. Buna göre kesim işlemi toplam kaç saniye sürmüştür? Şimdi bakalım. En büyük uzunlukta eş parçalar elde edilecekmiş. Büyük, küçük, eş, bunların hep altını çiziyoruz. Bir de sayısal verilelim. Şimdi 30 ve 48'i bölebilecek en büyük sayıyı bulmamız gerekiyor. Hemen ortak bölen. 1.30, 2.15, 3.16, pardon 3.10, daha sonra 5.6. Diğerine bakıyoruz. 1.48, 1.48, 2.24, 3.16, bir de 4.12 ve 6.8. İkisinde de en büyük sayı 6'dır. Yani 6 santimlik parçalara böleceğiz. Bunları 6 santimlik parçalara böleceğiz. Peki buradan kaç parça çıkar? 30'un içinde kaç tane 6 santim vardır? 5 tane, yani buradan 5 parça. Diğerinden ise 48'in içerisinde 6 santim 8 tane vardır. Buradan da 8 parça çıkacak. Peki kesim dediği için ne olacak? 5 parça elde edebilmemiz için 4 defa kesme yapmamız gerekiyor. 4 kesim, yani 1, 2, 3, 4. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 parça geliyor. Yani 1 eksiği kadar. Burada da 7 kesim. Toplam 11 kesim yaptık. Her bir kesim kaç saniye sürüyordu ona bakalım. Her bir kesim en büyük asal rakam kadar. En büyük asal rakam neydi? Rakam dediği için 2, 3, 5, 7. Asal rakamlar bunlar. En büyüğü ise 7. 11 ile 7'yi çarparsak cevap buradan 77 oluyor.